Ahaliye fayda sağlamak için açtığımız bu kanaldaki ilk videomuzda lisede olan veya liseye yeni başlayacak arkadaşlar için on kitap tanıtmak istedik. Videoyu beğenirseniz içindeki kitapları okumayı ve çevrenizdeki arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. O halde başlıyoruz.
Gençlerle Baş Başa, bir zamanlar kendisinin de yaşadığı problemlerle genç dimağların hazırlıklı bir şekilde karşılaşmasına ve bunlardan sakınmasına yardımcı olmak isteyen Ali Fuad Başgil tarafından yazılmıştır. Kendisine bir papazın önerdiği ve keşke daha önce okusaydım dediği bir kitaptan etkilenip Türk gençleri için söyleşi tadında bu eseri kaleme almıştır. Arkadaş tercihinden zaman yönetimine pek çok konuda tavsiyeleri barındıran bu eser, bin dokuz yüz kırk dokuzda yazılmış olmasına rağmen hala güncelliğini korumakta ve gençlere yol göstermektedir. Başınızı ellerinizin arasına alıp düşüncelere dalmanıza vesile olacağını düşündüğümüz bu kitabı da mutlaka okunacaklar listenize eklemelisiniz. Günümüzde her insanın temel problemi olan zaman yönetimi, verimli çalışma, isteksizlik gibi sorunlardan siz de şikayetçiyseniz ve çözüm bulmak, diğer bir deyişle iradenizi terbiye etmek istiyorsanız bu kitabı çok beğeneceksiniz. İrade terbiyesini okurken önce sorununuzun ne olduğunu anlayacak ve devamında çözüm yollarını öğreneceksiniz. Bu kitap ilk bakışta klasik bir kişisel gelişim kitabı gibi gözükse de önemli değerlerimiz olan Cemil Meriç ve Ali Fuat Başgil'in kitap hakkındaki olumlu ve övgü dolu görüşleri kitabın içeriğinin herhangi bir kişisel gelişim kitabından oldukça farklı ve faydalı olduğunu göstermektedir. Beyaz adamın hırs ve maddiyatla unuttuğu duyguları yaşayan bir Kızılderili topluluğu olan ve günümüz Amerika'sının Güneydoğu eyaletlerinde yaşamış Cherokee'lerin arasına götürüyor sizi kitap. Yazarın çocukluğunu anlattığı bu otobiyografisi hem Kızılderililerin yaşayış biçimini bizimle paylaşırken aynı zamanda çok önemli hayat dersleri de veriyor. Büyük annesi ve büyük babasıyla yaşayan küçük ağaç, sevgiyi, duyarlılığı, dürüstlüğü ve samimiyetin sıcaklığını hikayesiyle adeta içimizde hissettiriyor. Kitabı okurken Kızılderililerin yaşamını anlamakla kalmayacaksınız. Aynı zamanda altına hücumla gözü dönmüş beyaz adamın hikayesini de bir Kızılderili'nin kaleminden okuyacaksınız. Hüzünlü bir sonu olduğundan sizlere tavsiyemiz mendillerinizi önceden hazır etmenizdir. İnsanın Anlam Arayışı, İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi toplama kamplarında esaret yaşayan nörolog Viktor Frankl'ın esaret sırasında edindiği tecrübe ve izlenimlerinin yanı sıra kurucusu olduğu logoterapi adlı teorisini derlediği bir kitap.
İnsan olmanın anlamını yitirdiği anlarda dahi hayata tutunmanın ve çaresizlik psikolojisinin izlerini takip edeceğiniz kitabın ikinci kısmında hayatın anlamını bulmaya yönelik bir teoriyle karşılaşacaksınız. Frankl'ın insan olmanın, özgürlüğün, yaşam ve ölümün, hayatta kalma güdüsünün ardındaki gizlerin peşinde koştuğu bu eseri eğer henüz okumadıysanız, güzel bir okuma serüveni sizleri bekliyor demektir. Einstein'dan bu yana en parlak deha olarak kabul edilen Stephen Hawking'in en meşhur kitabıdır Zamanın Kısa Tarihi ve oldukça anlaşılır bir dille yazılmıştır. Bir lise öğrencisinin genel ve özel görelilik teorisini en iyi anlayabileceği kaynaktır. Hawking, evvela bundan önceki evren tasvirlerini anlatarak başlamış ve günümüz evren modeline gelene kadar kronolojik bir sıra izlemiştir. Daha sonrasında ise kara delikler, uzay zaman eğrileri derken zamanın kısa tarihini anlatmıştır. Ve son olarak Hawking'in meşhur her şeyin teorisini, yani makro ve mikro evrenleri birleştirecek o teoriyi ele almıştır. Astrofiziğe meraklı gençler için adeta bir giriş kitabıdır. Milattan sonra yirmi altıncı yüzyıl Londra. Her distopyada olduğu gibi bu kitapta da yapay bir mutluluk var. Peki insanlar gerçekten de mutlu mu? Soma haplarıyla insanlar mutlu oluyorlar. Ya da sadece mutlu hissediyorlar. Uykuda eğitim metodu sayesinde toplumsallığın genleriyle oynanmış. Sınıf kavramı diye bir şey yok artık. İnsanlar eşit olduklarını sanıyorlar. Henry Ford'un üretim bandını icat etmesi bir milat olarak görülüyor. Ford adeta bir ilah. Çünkü insanlar da neredeyse bir üretim bandında üretilir gibi üretiliyor artık. Aile yok. Üreme programa bağlanmış. Çocukları devlet üretiyor ve topluma salıveriyor. Geleceğe ait karamsarlığıyla Huxley okunmaya değer bir kitap çıkartmış. Cesur Yeni Dünya, modern çağın kaçınılmaz geleceğine yapılan bir yolculuk adeta. Hikayesi geçmiş zamanlarda yer alan bir roman olan Puslu Kıtalar Atlası, kurgusunun güçlü oluşu ve karakterlerin bu kurgu içerisinde ustaca kullanılması dolayısıyla okurken elinizden bırakamayacağınız türden bir kitap. Başlarda yazarın alışılmadık üslubu ve olay örgüsünün karmaşıklığı size okuması zor bir kitap izlenimi verse de, yazarın olaylar ve kişiler arasında geçişlerindeki mahareti sizi kitaba, olayın geçtiği yere hapsediyor. Bu şekilde yazar size kitabı okutmak yerine yaşatıyor. Tek düze kurgulardan sıkılanlara bir ilaç olacak bu kitabı lise çağına gelmiş her gencin okuması gerektiğini düşünüyoruz.
Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde yaşayan, inançlı yetişmesiyle birlikte sonraları okuduklarıyla varoluşsal soruları birer soruna dönüşen ve bu yüzden avarece yaşayan Raci'nin bir gün tesadüfen tanıştığı Aynalı Baba adındaki bir meczup, hiçbir şeyin düşündüğü ve göründüğü gibi olmadığını gösterir. Ancak Aynalı Baba söyleyeceğini doğrudan söylemez. Ya neyini öfler yahut biraz kahve ikram eder misafirine. Kahramanımız Raci ise kahveden daha bir yudum içemeden dalar hayalin derinliklerine, amak-ı hayale. Bazen Buda ile hiçliğin zirvesine yol alır, bazen de berzah aleminde Pisagor'la, Sokrat'la, Eflatun'la tartışır. Bu rüyaların hepsi Raci'yi varlığın birliğine götüren yolun birer basamağıdır aslında. Okurken kendinizden çok şey bulacağınız bu kitapta günümüzde Racilerin sayısının ne kadar arttığının da farkına varacaksınız. George Orwell'ın en meşhur eserlerinden biri olan Hayvan Çiftliği, yüzeysel olarak okunduğunda çeşitli hayvanların bulunduğu bir çiftlikte yaşanan olaylar ve hayvanlar arasında geçen diyaloglardan oluşmaktadır. Ancak yazarın vermek istediği asıl mesaja odaklandığımızda aslında hayvanların bir temsil olduğunu ve politikacı, siyasi görüş ve kavgaları temsil ettiğini görmekteyiz. Kitabı okurken bazı hayvan karakterlerle yakın tarihin tanınmış siyasi yüzlerini özdeşleştirecek ve yazarın ülkeleri derinden etkileyen iktidar kavgalarıyla siyasi mücadeleleri küçük bir çiftlikte hayvanlar üzerinden nasıl bir ustalıkla anlattığına şahit olacaksınız. Yıl bin dokuz yüz seksen dört. Duygular bastırılmaya çalışılıyor. Gizlenmesi için uğraşılan tarihi değiştirmekle görevli bir devlet kurumu bile mevcut. İsmi de Gerçek Bakanlığı. İşte kitabımızın ana karakteri Winston da bu bakanlıkta memur olarak çalışmaktadır. bin dokuz yüz seksen dörtteki televizyonlar izleyicinin görüntüsünü canlı olarak yayıncıya verir. Böylelikle Büyük Birader olarak da bilinen partinin başındaki diktatör herkesi izleyebilmektedir. Bu sebepten ötürü mahremiyet diye bir şey yoktur artık. İnsanlar sürekli takip edilir. Dünya üzerinde ise üç egemen ülke vardır. Winston'ın vatandaşı olduğu Okyanusya, Avrasya ve Doğu Asya. Bu roman, partinin totaliter düzenine, insanların duygusuzlaştırılıp farkında bile olmadan robotlaştığı ve bireysellikten uzaklaştığı o çağa baş kaldıran Winston'ın hikayesidir. bin dokuz yüz seksen dört en önemli distopya romanlarından birisi olarak kabul edilir. Yaptığı gelecek tasviriyle George Orwell yalnızca bin dokuz yüz seksen dörde özel bir tehlikeden bahsetmez. Büyük Birader ve parti gelecekte herhangi bir zamanda var olabilir. Unutmayın, Büyük Birader sizi izliyor.